Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz deyip böyle enerjik bir giriş yapacağım. Bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz üzere tapınağa gitmiştik. Kırmızı çatılı bir tapınak. Garip bir yerde. Orada öldük. Şimdi oradaki eşyalarımı almaya gidiyorum. Ben eşyalarımı alırken sizler kanala abone olmadıysanız kanala abone olabilirsiniz. Son videoları izlemediyseniz onları izleyebilirsiniz. Ve bu videoyu hala beğenmeyip yorum atmadıysanız şu an onları yapmak çok iyi bir zaman. İyi seyirler. Şimdi bizim eşyalarımız, yalnız şöyle bir durum var. Biz buraya gidiyoruz ama direkt bizim eşyalar üst kattaydı. Ben onları alabilecek miyim acaba? Hayaletlerin birindeydi. Birazcık aksiyon arıyoruz. Bakalım. Ah dur, burayı unuttum. Bakalım alabilecek miyiz ya? Birazcık zor olacak gibi ama neden olmasın. Şöyle bir şey yapalım bize en azından. Bir tane kılıcımız bulsun. Evet. Çarpı olan yer en son olduğumuz yer. Hatta en son öldüğümüz yer. Ya bu nasıl spawn oldu burada ya? Allah için ya. Anasını satayım. Etrafına kart niye yeşil? Bilmiyorum. Şunu kıralım. Zırh zırhtır şu an.
User entered your channel.
Aha, biri geldi.
Yam.
Alo.
Yam kim?
Bilmiyorum. Bunları öldürmemiz çok zaman alacak ya.
User left your channel. User joined your channel. User left your channel. User entered your channel.
Süper abi, geldik bir saniye şimdi. Şunlar dursun.
User joined your channel.
Biri şeye girip duruyor galiba.
Benim.
Sen niye girip girip durdun?
Alo.
Alo, Egemen gelmiş.
Abi bu ne uğraştırıcı bir şey ya.
Aslında o kadar da uğraştırıcı değil Egemen ya.
Bayağı uğraştırıcı abi. <laughs> 2 saatte çalışıyorum şeyi. Kırmaya çalışıyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Ya ben şunları kesmek istiyorum Sinan. Ne yapalım? Kesebilir miyiz sence?
Dene.
Benim sesim iyi mi geliyor?
Güzel.
Fazlasıyla iyi.
Rainbow giriyor muyuz?
Gireceğiz.
Ben bir iki el mod atıp çıkacağım.
Ne yapacaksın? Duymadım.
İki el mod atıp çıkacağım.
Ben şu an birazcık Minecraft oynuyorum. Siz girecekseniz girebilirsiniz.
Üste gelin üste. Ups'a gelin.
User left your channel. User left your channel. User left your channel.
Evet, tamam. Burayı da lootladığımıza göre güzel oldu. Şimdik. Ah! Tamam, burayı lootladık. Artık burada bir işimiz kalmadı diyebiliriz. Shader'lar yeniden yüklendi. Güzel. Onu dondurabiliyorum. Hiçbir fikrim yok nasıl yaptığımı. Ona bakacağım. Zaten bu modda bilmediğim çok şey var. Onları öğrenmeye çalışıyorum. Bir yandan da. Üst katta da bir şeyler var zaten. Ama üst katı ben direkt doğru yoldan gitmeyi düşünmüyorum. Şey yapacağım. Şunu bir atalım. Çöp bu. Bir tanesi kalsın. Şu da çöp. Hani şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Kendimize yol yapıp çıkmayı düşünüyorum. Çünkü ya da direkt çıkalım ya. Çok vuruyorlar. Ben bunu anlamıyorum ya. Bir de zırhlarımız hani şey zırh da değil öyle. Baksana 1,5 kalp vuruyor direkt ya. Şöyle bir şey yapacağım bir saniye.
Yani böyle kesebiliriz. Yo, bulaşacağım ya. Dur şimdi o zaman şöyle bir şey yapacağız. Baksana şuraya. Hatta şöyle bir şey yapalım. Buradan geçemezler abi. Bak şimdi. Şurada ne varmış ya? Okçu var. Spawner kır seri. Spawner kırmak o kadar kolay olmuyor be. Lan. Halledeceğiz. Beraber hepsini halledeceğiz arkadaşlar. Torçlarım nerede? Bir saniye, torçlarım yok. Ya.
Şurada bir yerde torcu mu? Aa, sen nereden geldin lan? Geçemeyim buraya. Yoruldum, yemin ederim yoruldum ya. Şimdi şu çöp. Şu dursun. Zırhları şöyle bir dizelim abi. 8 tane okumuz var. Güzel. Aa, ayak şeyimiz kırılmış. Ayakkabımız kırılmış. Biz buradaydık zaten. Ben burayı hatırlıyorum. Ananı sikeyim. Nereden çıktı ya? Şurayı kapatmamışız çünkü. Heh. Bunlar bakır bloğu bak şimdi. Buradaki bakırları alıp bir şey yapabiliyor muyuz? Önemli olan o. Bak piston miston bir şeyler var burada. Bir şeyler spawn olursa var ya altıma sıçarım. Nota bloğu.
Bunu açabiliyor olmamız lazım da neyse. Tamam, tam torçum bitti. Şunu alalım. Örsler iyidir arkadaşlar. Örsler demir kaynağı. Bloğumuz var mı? Bloğumuz var mı? Bloğumuz var mı? Bloğumuz var mı? Var. Şimdi biz buradaki her yeri gezdik mi? Emin miyiz? Var mı infosu olan? Bütün köşeleri aşağı, yukarı, sağa, solu her yeri gezdik mi ya? Emin olamadım. Yanıyoruz. Sen burada ne yapıyorsun ya? Ha, şuraya gidelim bir de, evet. Balkona çık. Burada hala zombiler var bak. XP kasıyoruz. Şimdi biz şöyle bir yukarıya çıkalım. Yavaştan gitmenin vakti gelmiş gibi. Ha.
Kılıcımız da kırıldı bu arada ya. Birazcık canımız yenilensin. Aklım çıktı. Biz az önce burada değil miydik ya? Harbiden buradaydık. Ne aşağı. Hiç yukarıya çıkmanın bir manası yok şu an. Nereye gerek yok. Buradan geldik. Okey. Şöyle birazcık hamamda dinlendik. Şu bakırları alsak bir işimize yarar mı acaba diye düşünüyorum da yaramaz herhalde ya. Evet. Geçmiş olsun. Tapınağı temizledik. Bence. Artık kaldıysa bir şey alırız sonra. Burada daha zombiler, mombiler bir şeyler varmış da. Hiç uğraşamayacağım şu an onlarla. Şurada bir şeyler vardı aynen. Aa! Bizim diamond... Aa, benim diamond pickaxe... Aklım çıktı arkadaşlar. Ya beni niye yakıyorsun? Hı. Yağmur yağdığını unuttum anlık. Diamond pickaxe'imizi piç ediyorduk az kalsın. Aç şunu gitsin ya. Şurada chest var. Arcane. Aha. Pressure tüp. Basınç tüpü. Süper abi. Şunu atabiliriz. Zırhları atalım. Ya da zırhları... Bunda ne var? Altına atalım. Obsidyen bulduk. Altın bıçak bulduk. At zırhı, çakmak taşı ve çelik. Bak bu iş yapar.
At zırhını da almak istiyorum ama neyin yerine alacağım? Bağlanma laneti. İtem çok şişti. At zırhı dursun. Şunu alalım. Obsidyenleri alalım. Nether'a geliriz. Dokuma tezgahımız vardı bizim ya. Aldım diye hatırlıyorum. Kaç tane oldu? 7. Şimdi 4, 4, 5, 4, 5, 5, 10, 18 tane. Bayağı bir şeye ihtiyacımız var ya. Şuraya ama buraya sonra geleceğim. Şu an vakit kaybetmeyelim. Obsidian. Eve gidelim. Üstümüzdeki itemleri boşaltmamız gerekiyor acilen. Sonra şunu kaldır abi. Şimdi biz burada bir yeri keşfetmediğimiz bir yer var mı? Şurada bir yer var. Oraya gidelim. Tamam, çakmak ve taşı. Benim çakmak taşı ve flint öyle çalışıyor mu emin olamadım bir de. Onu bir tane daha gemi bulduk. Güzel. Ne zaman geliyorum bilemiyorum. Bir yere daha gideceğim Minecraft'ta. Şuradan sonra. Bu ne lan? Bir şey vermemiş ya. Tüh. Bir sonraki seferde. Aa, güne bakan çiçekleri. Bu ağaçlar ne lan? Maki bitki örtüsü gibi.
Okey, burayı bal kabağı tarlası. Pumpkin spice diyebiliriz buraya bence. Kaktüs mü onlar? Ağaçmış. Anasını satayım. Palmiye ağacıymış. Şu an şey gibi hissettim kendime. Tower bulduk bir tane daha. Bu Tower 2 olsun. Mercimek çorbasına denk gelen adam gibi hissettim o ağacı görünce de. Böyle yüzelim. Şimdi şunu aktive edeceğim. Aa! Işın teleport galiba bu. Evet. Here we go again guys. Neyse, kılıcımı bunlarla harcamayacağım. Burası bir büyücünün evi gibi duruyor ama çok da tırstım şu an. Torçumuz yok. Buradan bir torç yapalım hemen. Chest oradaymış, tamam. Bunu niye açmıyor? O oyun buglanmış, pardon. Şunu alalım. Bu tower bu kadar olamaz ya. Hıh, şuradan yukarıya çıkılıyormuş daha.
Aa, deniz feneri. Çok iyi. Gayet iyi bu arada. Şimdi bakalım şöyle bir. Haritada neresi var? Evet arkadaşlar. Bugünkü Minecraft serüveninin sonuna deniz fenerinin ışığını açarak başarılı bir şekilde operasyonu tamamlayarak sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.